Sevgili arkadaşlar, türev alma kuralları ile alakalı ikinci testimizin birinci sorusuna hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi ne demiş sevgili arkadaşlar, dikkatli bir şekilde takip edelim. bir ve üçüncü soruları aşağıdaki tabloya göre cevaplayınız. Pekala, bu tabloyu bir yorumlayalım. Arkadaşlar F'de birin üç olduğunu, F türevde birin yedi olduğunu, bunun dışında G'de birin beş olduğunu ve G türevde birin dokuz olduğunu söylüyor. Alttan baktığımızda da arkadaşlar F'de ikinin dört olduğunu, F türevde ikinin sekiz olduğunu, F türevde G türev G ikinin altı olduğunu ve G türevde ikinin de on olduğunu bilgilerini bana vermiş. Buna göre çarpımın türevini al diyor. Arkadaşlar çarpımın türevi şöyleydi. Birincide x yerine öncelikle birincinin türevini al. X yerine bir koy, çarpı ikinciyi normal yaz. Artı şimdi ikincinin türevini al. bir koy. Şimdi birinciyi normal yaz. Peki. Yani bir birincinin türevini al, ikinciyi yaz. Bir ikincinin türevini al, birinciyi yaz. Ve topla. Buna göre f türev bir soru tarafından bize ne olarak verilmiş? yedi. Yazıyorum. yedi çarpı G'de bir dediği arkadaşlar beştir. Artı G türev bir dediği en üstteki ifade G türevin altı, yani şuradaki dokuz ifadesi arkadaşlar, uzun lafın kısası. F'de bir dediği de gençler şuradaki üçtür. Dikkat. Dolayısıyla buradan otuz beş artı yirmi yedi olur. Buradan da yedi, beş, iki, beş, altmış iki sorumuzun cevabı D seçeneği olur. Gelelim ikinci sorumuza. Benzer bir soru arkadaşlar. Birincinin türevini aldım çarpı ikincide F görüntüsündeki F altındaki görüntüsünü yazdım. Artı. Şimdi ikincinin türevini alıyorum. Yani F yine türev iki çarpı F iki aynı hesap oldu yani. Dolayısıyla arkadaşlar bir f türev iki, bir f iki lazım. F türev iki sekizdir arkadaşlar. Şöyle sekiz yazalım şuralara. Evet, f ikiye baktığımızda sevgili gençler o da alttakine bakacağız, dört olacak. Bunlar da dörttür. otuz iki artı otuz ikiden sorumuzun cevabının altmış dört olduğunu söyleyebiliriz. Alttaki bölme ifadesi de arkadaşlar yine bölmenin kuralı şuydu. Birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Paydayı yani eksi. Şimdi ikincinin türevi yani paydanın türevini alıp birinciyi aynen yazıyorum. Bölü neyi unutmuyorum? Tabii ki de G'de ikinin şöyle karesi diyorum. Bu bizim formülümüz. Buna göre gençler bulduğumuz değerleri güzelce yerlerine koyalım. Öncelikle f türevde ikiye bakıyorum arkadaşlar. Alttakinden gelecek sekiz. G'de ikiyi inceliyorum. Alttakinden gelecek altı. altı kere sekizden şuradan bir kırk sekiz geldi. Eksi. G türev ikiyi inceliyoruz gençler. Alttakine baktığımızda on oldu. F'de iki yine alttakine baktığımızda dört oldu. Buradan da bir kırk geldi gençler. Bölü. G'de iki dediği ifade zaten alttakinden altı gelir ama karesi var. altının karesinden otuz altı olur. sekiz bölü otuz altı olur sorumuzun cevabı. Hatta bir dört ile sadeleştirdiğimizde cevap iki bölü dokuz olacaktır sevgili gençler. Gelelim dördüncü bir soruya değerli arkadaşlar. Burada f türev iki demişse bir kere burada kesinlikle türev alacağız. Hemen alalım. Şimdi ne diyorum? F türev x diyorum arkadaşlar. Bakın birincinin türevi yani a'dır birincinin türevi. X'in türevi bir olduğundan bir kere a a. İkinin türevi zaten sıfır. Birincinin türevi a geldi yani. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorum yani gx artı. Şimdi ikincinin türevini alıyorum yani g türevi x çarpı. Bu sefer de birinciyi aynen yazıyorum ax artı iki. Böylece türev fonksiyonu bulup iki koy diyor. Ben de iki koyuyorum. Beni nasıl yönlendiriyorsa onları yapıyorum. A çarpı g iki diyorum gençler artı x yerine iki koyuyorum. Başka hiç soruyu okumuyorum bile.
iki Adana artı iki diyorum gençler. Bu bilgilerin ışığında bakın benim elimdeki şu bilgileri kullanma vakti geldi. Şimdi adam sana diyor ki G ikiyi de görsen, G türev ikiyi de görsen iki koy. Yani şuraya da iki koyacağım, buraya da iki koyacağım. Ve F türev iki dediği ifadenin de yirmi iki olduğunu soru zaten bana vermiş. O halde yirmi iki eşittir iki tane Adana artı iki parantezinde iki A artı iki diyebiliriz. Hepsini bir ikiye bölelim. on bir eşittir A artı. Bu iki de giderse burada sadece iki A artı iki kalır. Buradan üç Adana eşittir. ikiyi karşıya şutladığımızda on bir eksi ikiden dokuz. Her iki tarafı üçe böldük. A üç geldi. Soru neyi sormuş? A'yı sormuş. Soru bitti. Cevap C olur. Sıradaki sorumuzu inceleyelim sevgili gençler. Ne demiş? Dikkatlice okuyoruz. F türev G, G türev F buysa F çarpı G'de türev, G türevde sıfır nedir? Gençler bakın burada benim şu dikkatimi çekti. Sanki burası F çarpı G'nin çarpımının türevi. Öyle değil mi sevgili gençler? Bakın dikkatli bir şekilde baktığınızda birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci olmuş değil mi? Dolayısıyla çarpımın türevi olduğundan f çarpı g'nin türevi olduğunu algılıyoruz. E zaten f çarpı g'nin türevinde sıfır koy diyor. X yerine sıfır koymak yeterlidir. Sorumuzun cevabı C olur. Altıncı bir soruyu incelediğimizde arkadaşlar soru bizden f'de yedi artı f türevde yediyi sormuş. Şimdi bir kere f yedi sıfır. Çünkü yedi koyduğunuzda arkadaşlar şurası sıfırlandığına göre hepsini sıfırlar. Yani şu sıfır. F türev yedi demiş arkadaşlar. Şimdi f türev yediyi nasıl yapacağız? Şimdi gençler bakın bunun şöyle bir pratik metodu var. Bakın şimdi x eksi yediyi şöyle başa yazayım. Daha sonra diğerlerini de şöyle yan yana yazayım. Şimdi sevgili gençler bakın türevini sorduğu fonksiyonda yani sıfırlayan bir adam varsa mesela yedi koyduğunda bu sıfırlanıyor ya, o sıfırladığı adamı görmezden geliyorsun, tamam mı gençler? Kalan her yerde x yerine yedi yazıyorsun, pratik bir yol. Yani yedi eksi üç çarpı yedi eksi beş diyorsun. Arkadaşlar ama şuna dikkat, çarpı şu içinin türevini almayı unutmuyorsun. İçin türevi bir olduğu için ben yazmıyorum ama bazen bir olmayabiliyor. Yine de onu da bilelim. Buna göre yedi eksi üçten dört, beş eksi yedi eksi beşten iki, iki kere dörtten burası ne gelecek gençler? sekiz. E zaten bu sekiz, diğeri de sıfır, cevap sekiz olur. Peki neden böyle bir metot var? Bakın mantığını da anlatayım. Şimdi arkadaşlar fx'te hani x yerine yedi koyduğunda hangi değer sıfırlanıyor? Şu x eksi yedi değil mi? Sıfırlayanı şöyle bir ayır. X eksi yedi de kalanları da şöyle parantezin içinde yaz. X eksi üçe x eksi beş. Bakın. Şimdi çarpımın türevini uygulayacağım. Bura birinci, tamam mı arkadaşlar? Burası da ikinci olarak algılanırsa. Bakın birincinin türevi nedir? bir çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. X eksi üçe x eksi beş. Artı diyorum. Şimdi ikincinin türevi. Arkadaşlar tabii ki türev almayacağım. Çarpı birinciyi aynen bir yazayım. Bakın bu şu anda benim türev fonksiyonumdur. Tamam mı arkadaşlar? Aldım. Şimdi bana soru ne yapmamı istiyor? Burada x gördüğüm yere yedi koymamı istiyor. Bakın yedi koyduğunuzda zaten bu sıfırlandı. Bak sadece ne kaldı? yedi eksi üç dört yedi koyuyoruz ya. yedi eksi beş iki. Burası zaten bir. Bak ne geldi? sekiz. Gördüğünüz gibi ben de başına ne koymuştum? Türevini koymuştum hatırlarsanız. Bakın şurada. Bundan ötürü o türevini koydum, tamam mı? Pratik metotta neymiş gençler? Yani hangi değer sıfırlıyorsa onu kardeşlerim ihmal ediyoruz. Peki. Yani bu başka türlü nasıl gelebilirdi? Bakın mesela şöyle bir örnek vereyim. Mesela fx eşittir. Örnek veriyorum. X eksi bir, x eksi iki, x eksi üç, x eksi dört, x eksi beş olsun misal, tamam mı gençler?
Mesela sana soru ne sorsun? F türev beşi sorsun. Şimdi beş koyduğunda bu sıfırlanıyor ya, bunu görmezden gel. Hepsinde beş koy x yerine. Hiç türev almıyorsun bak. dört çarpı beş koyuyorum. üç çarpı iki çarpı bir çarpı. Neyi unutmuyordum? Şu adamın türevini ama. Bunun türevi zaten birdir. Hepsini çarp, cevap pratik olarak yirmi dört. Emin ol çarpımın türevini uygulasan cevap yine yirmi dört olacaktır. Umarım ne demeye çalıştığımız anlaşılır olmuştur. Şimdi gelelim bir başka sorumuza. Gençler bakın yine benim burada bir şey dikkatimi çok net bir şekilde çekiyor. Birincinin türevi ikinci, birinci çarpı ikincinin türevi bölü paydanın karesi. Bu neyin türevi? Bölümün türevi. Neyin bölümünün türevi? Tabii ki de fx bölü gx'in bölümünün neyidir? Türevidir gençler. Buna göre bu türev bana iki x artı sekiz olarak verilmiş. Zaten türevinde neyi soruyor? Bak f bölü g'nin türevinde neyi soruyor? Eksi iki. Tek yapman gereken x gördüğün yere eksi iki koymak. Eksi dört artı sekizden cevap pratik olarak dört diyebilirsiniz gençler. Gelelim bir başka sorumuza sevgili arkadaşlar. Burada da ne demiş? F türev birin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi sevgili gençler bunlar çarpanlarına ayrılan bir ifade midir diye incelediğimizde hayır, maalesef değildir. Buna göre gençler bunlar çarpanlarına ayrılmıyor ve türevde de x yerine bir koyduğunda herhangi birinde sıfırlamıyor. Mecburen arkadaşlar burada üçlü ifadenin çarpım türevini uygulayacağız. Yani o nedir? Şudur. Birincinin türevi çarpı kalanlar, ikincinin türevi çarpı kalanlar, daha sonra üçüncünün türevi çarpı kalanlar. Taktik bu. Tamam mı arkadaşlar? O halde hadi türev alalım. Öncelikle birincinin türevini alıyorum gençler. Bakın x kare artı iki x artı dördün türevi iki x artı iki çarpı kalanlarını tabii ki aynen yazıyorum. Şöyle hızlıca yazıyorum. Peki. Aynı mantıkla gençler artı diyorum. Şimdi ikincinin türevini alıyorum. Bunun türevi nedir? iki x eksi ikidir. Şimdi diğerlerine olduğu gibi yazacağım. İşte nedir? X kare artı iki x artı dört. Efendim söyleyeyim x kare eksi dört. Artı diyorum, bitmedi. Şimdi üçüncünün türevini alıyorum. iki x'tir türevi. Çarpı bu sefer de birinci ve ikinciyi aynen yazıyorum. Artı dört. X kare eksi iki x artı dört diyorum sevgili gençler. Bu aşamadan sonra bu benim f'imin türevi olmuş oldu arkadaşlar. En pratik bu şekilde yapabiliriz açmadan yani. X yerine şimdi güzelce bir koyalım. Dikkat edelim. Hiçbir şekilde işlem hatası yapmamamız lazım. Eksi bir dört burası üç olur. bir koydum burası da eksi bir olur. Devam. bir koydum. E zaten buna bir koyunca bu komple sıfırlandı gitti. Şurada x yerine bir koysak arkadaşlar iki çarpı bir koyuyorum dört, altı, yedi olur. Çarpı bir koyuyorum eksi bir dört üç olur gençler. Buradan eksi on iki. Buradan da altı kere yediden kırk iki artı kırk iki. Bu da benim için f türevi de birdir. E buna göre arkadaşlar f türev bir eşittir diyorum. Ne olacak? kırk ikiden on ikincisi atarsan cevabın tabii ki de otuz olacak arkadaşlar. Ama işlem hatası yapmayıp deyip işlem hatası yaptım. Bir daha bir kontrol edelim. Şimdi şu birincinin türevi iki x artı iki. İkinciyi aynen yazdım. Üçüncüyü aynen yazdım. Ha, pardon şuraya eksi iki koymuşum. Şurada dört olacak. Daha sonra ikinci bir daha şunları da kontrol edelim. İkincinin türevini aldık. Birinciyi aynen yazdık arkadaşlar. Üçüncüyü aynen yazdık. Tamamdır. Üçüncünün türevini aldık. Bir ve ikinciyi aynen yazdık. Okey. Şimdi x yerine bir koyduğumuzda şurası ne olmuştu arkadaşlar? dört olmuştu. Şuraya bir koyduğumuzda beş eksi ikiden üç olmuştu. bir koyduğumuzda şurası da eksi üç olur gençler. Buna göre on iki otuz altı. Şurası eksi otuz altı oldu. Peki. Burası eksi otuz altı ise sevgili kardeşlerim o halde ne olacaktır? kırk iki eksi otuz altı dört iki daha altı. Yani sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır sevgili gençler. Evet. Gelelim dokuzuncu bir sorumuza değerli arkadaşlar.
E, videoyu kısa tutmak için arkadaşlar biraz acele ediyorum. Onun için işlem hataları olabilir. E, kusura bakmayın. Şimdi ne demiş? K'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Güzel bir şekilde hemen ne yapalım arkadaşlar? Şunun türevini bir alalım. Buradan f türev x eşittir. üçü başa attım, üstü bir azalttım. ikiyi başa attım, üstü bir azalttım. Eksi on beş x'in türevi eksi on beştir. birin türevi zaten sıfır. Burada x yeri gördüğün yere k koy, sonucu sıfıra eşit ediyor. Tamam, k koyalım. üç tane k kare eksi altı k eksi on beş eşittir sıfır. Hatta bir üçe bölelim. K kare eksi iki k eksi beş eşittir sıfır olur. K'nın alacağı değerler çarpımı. Tek tek bulmaya gerek yok. C bölü A'dan eksi beş diyebilirsin ama ille de tek tek bulmak istersen de burada ne yapacaksın arkadaşlar? Mecburen çarpanla ayrılmadığı için delta incelemesi yapacaksın ama gerek var mı? Elbette ki yok. Cevap A seçeneği de geç kardeşim.